Mikrofonla ilk defa konuşuyoruz. O yüzden <laughs> sesin nasıl çıkacağına dair hiçbir fikrim yok. İyi olacağını düşünüyorum. Nereye geldik?
Güzel olur. Bugün Gölbaşı'nda kafede Tuay'dayız. Bakalım ne olacağını bilmiyorum.
Hemen göstereceğim.
Neydi adı? Nati Kruvasan. No, Naughty. Nati. Nati.
Abiniz bunu önerdi bana. O yüzden dedim ki denemem lazım.
Aynen. Ben bir kere yedim. Güzeldi, fena değildi.
Sinek git. Sinek var burada.
İyiydi. Bir de farklı içecekler aldık.
<laughs>
Şöyle mavi bir içeceğimiz falan var.
Mavi adını öğrenseydik iyiydi.
Blue Lagoon.
Lagoon, Blue Lagoon.
Blue Lagoon. Blue Lagoon.
Bu renkli içecekleri ay konuşurken sesim gitsin diye yaklaşma gereği hissediyorum. Buradayım halbuki.
<laughs> Böyle sıkıntı.
Neyse şöyle göstereyim. Bunları renkli içecekleri Red Bull'la yapıyorlarmış.
Aynen.
Aynen, içinde Red Bull var ve rengi aşırı güzel görünüyor.
Aynen.
Bu da bildiğimiz kahve ama farklı olarak bubble gum'lı kahve ve karamel bubble gum. Ya bubble gum ne ya? Bubble'lı. <laughs> Çok özür dilerim. Karamel bubble latte adı.
Latte.
Muhtemelen şu bubble'lar karamelden oluşuyor. Yani biz bubble tea falan çok içtik daha önce ama kahveli olunca bir hoşuma gitti.
Güzel olacağını düşünüyoruz, evet. Deneyeceğiz bakalım.
Bakalım. Ya içecekten çok açıkçası bunu merak ettiğim için geldim.
Hadi o zaman.
Başlıyoruz.
Bence önce içecekler.
Ben deneme videolarını daha çok sevdim. Bence biz denemeliyiz. Çünkü ben bir boğa burcuyum ve ben yemek yemek istiyorum.
<laughs> Evet.
Benim içeriğim bu. Ben yemek yemek istiyorum. Aa. Ay.
Aşkım, içine doğru.
Hayır. Bubblegum da ters çevirip takacaksın.
Okey. Ben içine doğru yaptım vallahi, hiç uğraşmadım.
Şimdi önce en klasikten başlayalım mı? Bir kahveyi bir deneyelim.
Aynen.
Ben deniyorum.
Dene.
Önce bir normal kahvesinden alacağım. Kahvesi dümdüz soğuk latte. Ama Cafe de Tuen'in bence şeyleri güzel. Kahveleri fena değil.
Aynen, kahveleri güzel.
Seçiciyim normalde ama bura fena değil. Bubble'lar, baloncuklardan alamıyorum.
<laughs>
Alana kadar kahve bitireceğim.
Ablanız zorlanıyor.
Baloncuğu alamadım. Ama patlamış bir baloncuğu içtiğim. <laughs> Hissettim içtiğimi. Ve buram buram karamel geldi. Çok güzel. Sadece o baloncuk şeklinde ağzıma aldığımda muhtemelen çok yoğun gelir. İçine karıştığında daha güzel. Karamel latte gibi yani tadı.
Ben de bakayım.
Güzel.
Puan? Var mı puan?
10 üzerinden latteler arasında değerlendireceğim. Bütün içecekler değil. Bütün içecekler olunca çok aklıma bir sürü şey geliyor. Latteler arasında 8.
8. İyi.
İyi bir puan.
İyi puan.
8,5 bile diyebilirim.
Puan bayağı iyi bence.
8,5.
Şimdi ben de deneyeceğim.
Ay ben oraya hiç bakmamışım.
Senin aksine <clears throat> bana bayağı bubble geldi şu an.
Ağzım geldi.
Ve bayağı iyi.
Çok güzel değil mi?
Bayağı bayağı iyi.
Patlamış hali bile benim çok hoşuma gitti.
Ben 9-10 veririm.
Muhtemelen çok iyi.
10 vermem de.
9.
9.
8,5'tan 9 benimki de.
Benim puanım sana 9 kankam.
9 veririm. Çok güzel.
Şey de hoşuma gitti. Böyle karamel tamamen içine karıştığı zaman bana çok tatlı geliyor içecek olarak yani kahvede. Ama burada bubble şeklinde olduğu için bir tane aldığınızda üstüne mesela kahvesinden sade olarak çekebilirsiniz. Onun oranını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ağzında karamel baloncuk var. Üstüne bol bol kahve çekip ayarlarsın.
Ben sevdim.
Bence güzel.
O zaman şimdi hemen şunu da deneyelim.
Farklı en azından.
Hemen Blue Lagoon'umuzu.
Evet, bu çok merak ediyorum bunu.
<clears throat> Blue Lagoon'umuzu deniyoruz artık. Bunu da ilk ben deneyimleyeceğim.
Olur, hadi bakalım. Ben hep oraya konuştum ama şu an çok neyse ayarlayacağız.
Wow.
Nice.
Güzel mi?
Wow. O kadar şey aslında değil ya.
Kahve mi daha güzel?
Hani şöyle güzel, tadı güzel. Ama Red Bull çok baskın mı gelmiş artık, ne yapmış bilmiyorum. Bir miktar Red Bull'un baskınlığı var. Ama o meyve tadı da geliyor hafiften. Benim de buna da puanım 8,5.
Hangi meyveler vardı içinde? Sormuştuk.
Orman meyveleri demişti ama bu nasıl orman meyvesi bilmiyorum abi.
Ben deneyeceğim bakalım.
<laughs> Belki de Red Bull'un rengiyle öyle oluyordur.
Ben Red Bull sevmiyorum. Bunu önceki video ya da sonraki video ne zaman <laughs> gelecek bilmiyorum. Botanik videosunda göreceksiniz. Zaten gazlı içecek ve enerji içeceği de sevmiyorum. Bakalım ama.
Sevdi. <laughs> Bayağı sevdi.
İnanmadığım için tekrar tekrar içiyorum çünkü <clears throat> böyle bir şey seveceğimi hiç düşünmüyordum. Bayağı iyi. Aşırı gazlı hissettirmedi zaten. Ama şöyle, marketteki herhangi bir soğuk içecekten daha öncelikli olarak bunu tercih ederim. Galiba. Ay, puan çok zor ama. Bu tarz böyle meyveli soğuk gazlı içecekler arasında değerlendirdiğimde 10 üzerinden bir 6,5'tan 7. 7 falan. Sence?
Ben de 8 diyorum ya. Ben 8 dedim yani.
7. Abi biz her şeyi niye bu kadar beğeniyoruz ya?
Ben <clears throat>
<laughs> Seçerken güzel seçiyoruz galiba.
ya her şeyi de beğenmiyoruz ama hani güzel yani. Ben beğendim. Hoşuma gitti.
<sighs> Çok heyecanlıyım.
Şimdi asıl şey geliyor.
Çok heyecanlıyım.
Gördüğünüz bu şey bayağı hoş ve güzel bir şey bence.
Bence.
Tamam, ben senin için keseceğim. Şimdi sende mikrofon var ya, o yüzden mikrofonu çok fazla şey yapmadan istiyorum. Şey yapalım.
Ay çok güzel. Üstündeki sütlü Belçika çikolatası. İçinde krema var galiba. Ve beyaz çikolata da var. Biraz karıştırdık mı acaba?
Yarısında beyaz çikolata zaten. O yüzden
Aynen. Ben alırım, tamam. Ben yiyeceğim. O çok büyük. Onu ben... Mızmızlık.
tamam, sen bunu şey yaparken
Ay çok büyük ama bakmayın, ayıp.
üstüne dökülmesin.
Şöyle.
Evet.
Üstüne ekstra biz koydurduk bu sütlü Belçika çikolatasını. Bunu koydurmasaydık aşırı aşırı beğenir miydim bilmiyorum. Ama kruvasanlar arasında değerlendirdiğimde ben normalde kruvasan sevmem. Sadece iki yerinkini falan seviyorum toplamda. Bunu da yerim.
Ben belki bir miktar yükseltmiş olabilirim beklentiyi.
Güzel.
O ayrı mevzu çünkü şimdi yapamam yani ama.
Ondan da olabilir. Ama yani <coughs> buradaki gayet taze geldi. Tadı bilmiyorum bana. İçindeki krema akışkan gayet güzel. Çikolatası zaten yani Belçika çikolatası klasik. Güzel. Bence güzel. Kruvasanlar arasında 10 üzerinden bir 7'si var yine. Ben şeye çok alışkınım. Bu farklı bir kruvasan türü galiba. Tamamen cehaletimden <laughs> konuşuyorum şu an. Benim yediğim o klasik kruvasanda kruvasanın kendisi daha kıtır kıtır olur ve içi doldurulur malzemeyle. Onu seviyorum. O bayağı hoşuma gidiyor ama bunda tamam yumuşak. Çok kıtırlık yok.
Aynen. <clears throat> Ve fındıklı.
Krema yoğunluklu. Ve fındık tadı geliyor evet biraz. Yok ben beğendim. Hatta 7'de 7,5 falan. 7,5.
Ben bunu ilk yediğim, iki kere yedim ben bundan. Bu ikinci işte yani daha doğrusu. İlk yediğimde çok beğenmiştim. Bu da çok güzel. İlk yediğim bir miktar daha iyiydi. Onun üstünde çikolata yoktu bu arada. Hiç çikolata yoktu.
Hı hı.
Yani beyaz çikolata da dahil yoktu. Onu sevmiştim. Tunalı'daki
Evet.
kafede Tue'de. O güzeldi. Bu da çok güzel. Ona puanım 9 iken buna puanım 8 olur mesela ama.
Çikolatadan dolayı mı?
Evet yani birazcık çikolata yoğunlaştırdı herhalde, bir şey oldu. Yemesi zorlaştı galiba, bilmiyorum, belki de o da olabilir.
Benim için çok okey. Bana isterseniz çikolata şelalesine ağzını dik içte. <laughs> Ben içerim yani her türlü, o yüzden bana çok...
O yüzden ablanız yani
Sana fark ettiysen kasadaki arkadaşımız sorduğu anda üstüne çikolata <laughs> ister misiniz? Evet, sütlü beyaz.
aynen direkt atladı. Evet, evet, evet.
<laughs> Beyaz da koy, sütlü de koy, Belçika.
İstiyorum. Ne olur istiyorum.
<laughs> Hepsini koy, hepsini böyle aksın her yerinden böyle dedim.
Aynen.
Sağ olsun akıtacak kadar evet koymuşlar.
Çikolatayı bana verin dedi. <laughs>
Ben bayağı okeyim ya. Şu an gerçekten çok güzel şeyler seçtiğimizi düşünüyorum.
O zaman şu an Bu kafe deneyimini de sizinle paylaştığımıza göre biz şimdi bunları yemeye gidiyoruz.
Evet.
Yedikten sonra tekneye doğru gideceğiz. O zaman görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Bay bay.
Bye. Bye.